Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba fakirler. Günün öne çıkan aptal saptal saçma sapan mide bulandıran, ömrünüzden ömür götüren haber bültenine hoş geldiniz. Tabii ki yayınımıza geçmeden önce izletmemiz gereken bir videomuz var. Arkadaşlar, videomuzu izlemeden önce yapmamız gereken birinci kural, videomuzu sol alt köşede fakir fukara yazısının altındaki like tuşuna basmak. Bastık arkadaşlar. Tabi bazı videolarımızda hype puanı var. Sonra da hype etmek. Hype puanını da veriyoruz. Mesela bu videomuz 75 puan almış. Teşekkür ediyorum. Hype puanı. Bunu yapıyoruz. Bunun dışında da paylaş butonuna basıp sosyal medyada videomuzu paylaşabilirsiniz. Teşekkürler.
Saraya alet olup bu partiye zarar vermek isteyen bir karından doğurduğum kardeşim olsa affetmem, affetmeyeceğim.
Affetmeyeceğiz. Göndereceğiz, affetmeyeceğiz.
Partiliyim diyen herkesi partinin seçilmişlerine, seçme iradesine saygı duymaya, sahip çıkmaya, görev bekleyen herkesi içinde bulunduğumuz süreçte özgürce aday olmaya, yarışmaya ve bir güç alacaksa bu örgütten, bu partiden, devlet için bir yetki alacaksan bu milletten yolun geçtiğini hatırlamaya, öğrenmeye, bundan sapmamaya davet ediyorum. Bunun aksi yapılan her davranış, her adım, her söz nazarı itibarında temsil ettiğim makam itibariyle partime, kurucusu olduğumuz Cumhuriyete ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz hatırasına hakarettir, ihanettir.
Ah aman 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 aman. Evet arkadaşlar, gene efkarlandım ola. Sedat Peker ve bugün Süleyman Yasin Akdeniz'e yapılan silahlı saldırı. Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşmedi. Şu anda herkes CHP'yi konuşuyor. Ama gizli saklı arka planda ne dönüyor bilmiyoruz. Bir anda yani Süleyman Yasin Akdeniz'e ne oldu? Hac organizasyonları yapan, hacılardan hocalardan merhameti bekleme falan diyen abimiz ne oldu da bir anda ayaklarına sıktılar? Abi Süleyman abi, sana bunu kim yaptı? Allah aşkına. Tabii Süleyman ve tayfası FETÖ'cüleri suçluyor. Tabii ister istemez Cevheri Güven de Sedat Peker'in yaptırdığını söylüyor. Şimdi Cevheri Güven'e mi inanacağız? Süleyman abinin çevresinin FETÖ'cüleri suçlamasına mı inanacağız? Ayaklarına sıktırmış. Yani FETÖ'cüler niye ayaklarına sıktırsınlar ki? Niye ayaklarına sıktırsınlar? Yani kafa dururken ayağı sıkılır mı? Ha? Ne gerek var? Madem FETÖ'nün bu kadar nefret ettiği adam, kafasına sıkarlar. Ayağına sıkınca ne olacak? Diğer taraftan niye Sedat Peker yaptırsın? Adamı hem mafya diyorsunuz. Sosyal medyada video çekiyorsunuz baba. Sedat abi deyince herkes kaçıyor falan. Hem de adam ayaklarına sıktırmış. Tabii Cenk denilen bir şahıs vardı daha önce ortalık karıştığında Sedat Peker'e küfürler, hakaretler eden, onun birileri kafasına sıkmıştı ama kim sıktı, ne oldu orasını bilmiyoruz. Ben kesinlikle Sedat Peker'in yanındayım. <laughs> Beni ilgilendirmez, tamam mı? İşte yazmış ki birisi. Yasin abiyle iletişime geçen numara ABD numarası. Vuran kişi tetikçi. Tezgah güzel kurulmuş. Yasin abi ofisinde saldırgana zemzem ve hurma ikram ederken tetikçi silahı çekip <laughs> iki el ateş ediyor. Durumu iyi yapıyorsun. Tedavisi devam ediyor. Saldırgan Kocaeli Emniyet tarafından yakalandı. Allah Allah. Sormak lazım. İyi de kardeş, madem öyle Hacı lakaplı bu Süleyman abiniz tetikçiyi niye ofisine almış? He? Tetikçiyi niye ofisine almış? Öyle yazmışsınız yani burada. Sahaf Bey. Ofisinde vurulmuş. Demek ki tetikçiyi tanıyor. Dur Amerika, dur FETÖ arıyor. Alo ha. Ola Süleyman. Bak yarın geliyoruz, yemin ediyorum ayaklarına sıktıracağız ha. Biz FETÖ'cüleriz o. Ya vallahi billahi. Oo. Falan. Ertesi gün adam gönderiyorlar. Süleyman ofise alıyor. Buyur abi, zemzem hurma içer misin? Yok baba, biz emaneti teslim edelim. Ha, şak şak. Tak tak. <laughs> İki tane. Ya. Acaba Süleyman Bey'imiz Hacı lakaplı bu tetikçi arkadaşı tanıyor muydu? Ne oldu? Tetikçi kimin selamıyla geldi? Ha? Tetikçi kimin? Diyeceksin ki abi ne alaka? Şöyle diyelim mesela, bakın burada zamanında Sedat Peker'le ilgili paylaşımlar yapmış. Sedat Peker'in FETÖ'nün mafyası olduğuna dair paylaşımlar. Haşa ve kella, tövbe tövbe. İşte Sedat Peker el yazısıyla mektuplar yazmış. FETÖ'cü olduğu iddia edilen bir şahsa Ümraniye'de bunun bir dersliği mi varmış, mektebi mi varmış, bir şeysi varmış. Sonra buraya da kayyum atanmış galiba. Bu tarz şeyler.
Tabi ister istemez bu Sedat Peker'in videolarının ardından Süleyman Soylu'yu hedef alan bu arkadaş Süleyman Yasin Akdeniz de bir nevi Sedat Peker'in yapmış olduğu mektupları ifşalamış. Hatta bir tweetinde ben Fethullah Gülen'in dinler arası diyalog çalışmalarına Türkiye'de gençlik oluşumu olarak destek veren Ümraniye Nur Mektebi'nde Uğur Akkafa'nın yanındayken Uğur'la Peker mektuplaşırdı. Peker çok maddi destek verdi. Süleyman Soylu Bakanımıza vururken Akkafa ekibini Peker'i sosyal medyada destekleyin talimatı ile vefa gösterdi. Evet, bu tarz paylaşımlar. Firari suç örgütü lideri Sedat Peker'in FETÖ bağlantıları, FETÖ'cü Uğur Akkafa bağlantıları Türk milletine henüz anlatılmadı. Peker ekibinin Ümraniye Nur Mektebi'nde Nurcu maskesi tutuyor. Uğur Akkafa finansal destekte bulunuyor. Kimse nedir bunlar diye sormuyor. İlginç. Hadi bakalım. Çocukların Sertaç abisi. Severim. Bizim çocuklarımız da takip ediyor. Fakat meşhur FETÖ'cü Sedat Peker tarafından fonlanan Uğur Akkafa'yı kitlesine referans verip tavsiye etmesi çocuklarımızı oraya kanalize etmesine neden olur. Bundan dolayı FETÖ'cülere karşı uzak durmalı. Böyle. Fethullah Gülen'in mafya imamı Sedat Peker balonu tutmadı. Yan versiyonu Muhammed Yakut servis ettiler. O balonu da tutmadı. Şimdi Ali Yeşildağ diye birini piyasaya sürdüler. Hangi piyonun öne süreceklerse sürsünler, Cumhur İttifakı'na çeyrek oy bile kaybettiremezler. Bay bay Kemal falan filan. İşte Cevheri Güven de diyor ki bu mektupları paylaşmasından dolayı, yani sözde FETÖ'cülerle mektuplaşıyormuş. Bu FETÖ'cülere maddi destek sağlamasından dolayı, FETÖ'nün mafya imamı yapmasından dolayı Sedat Peker de ayağına sıktırdı. Bir taraf Sedat Peker'in korkusundan diyor ki FETÖ'cüler bizim ayağımıza sıktırdı. Diğer tarafta da işte Cevheri Güven diyor ki hayır, Sedat Peker sıktırdı. Yorumlarda buluşalım. Oğlum bizim Yasin'e kim sıktırdı? <laughs> Kim sıktıysa çıksın ortaya. <laughs> Ya abi Allah aşkına ya. Yorumlarda buluşalım. TFF Başkanı Hacı İbrahim Hacı Osmanoğlu'na, ismini de soy ismini de söyleyemedim, göre tarihin en karakterli takımı bu milli takım. Tabi eski milli futbolcular başta Nihat olmak üzere biz karaktersiz miydik? Bizim karakterimizi nasıl ölçtün? Hayırdır deyip tepki göstermişlerdi. Hacı Osmanoğlu'nun tarihin en büyük karakterli dediği milli takım daha 40. dakikada futbol oynamayı bıraktı. Dün maç sonrası bir canlı yayını açıp güzel güzel bu konuları dile getirecektik. Ama Türkiye'de aniden maalesef internet kapatıldığı için Facebook, YouTube, TikTok gibi uygulamalara giremedi insanlar. Giremedikleri için de yani dedik gerek yok. Zaten olan oldu, biten bitti. Ama bunları konuşacaktık. Yani bu rezilliğe ne diyelim bilmiyorum. Orada da futbol yok. Yani 17-18 yaşındaki çocukları İspanya getirmiş. Çıkarmışlar sahaya. Şimdi diyeceksiniz ki abi senin çocuk dediğin adam bilmem kaç milyonluk topçu. İşte bundan bahsediyorum. Çocuk ama adama milli formayı veriyorlar. Biz bırak milli formayı vermeyi, kulübede oturtmuyoruz. Kulübede normal takımlarda, ligimizde kulübede 17-18 yaşında çocuk oturtmuyoruz. Ta ki yeteneği olacak da torpili olacak da öyle. Gelinen nokta bu. Rezil, kepaze bir futbol. Tamam, bunlar yendiler geçen hafta. Dediler tamam baba bizde. Hop maç bitti. Bizimkiler övüyorlar. Aile ortamı mükemmel. Hokkabaz mokkabaz hareketler, büyüler müyüler. Bir baktık baba yorumcularımızdan İspanya maçı zaten şöyledir. Oraya otobüs koysak da zaten gol yiyeceğiz. Zaten şuyuz, zaten buyuz. Bu maçtan galibiyet beklemiyoruz. Evet, beklemiyoruz. Biz zaten gidin adamlara 5 tane atın demedik. Ya düzgün bir futbol oynayın. 40. dakika futbol sahada bitmiş olmasın. Yani en azından deseydiniz ki kardeşim biz sakatız. Vallahi bütün takım sakatız veya deseydiniz ki bütün takım zehirlendik. Çıkmasaydınız 3-0 yenilirdik. Puan silme oluyor mu bilmiyorum da. Eğer zehirlenme şeyi falan. <laughs> Vallahi gerçek o 6 yemek nedir ya?
1-0 koydular yetmedi, 2-0 koydular yetmedi, 3-0 koydular yetmedi, 4, 5, 6-0 koydular.
6 yemek Allah'tan ilk maç İspanya maçı değildi. İlk maç İspanya maçı olsaydı biz bitmiştik şu anda. Rezil rüsva olmuştuk. O moral bozukluğuyla bir de bu rakibe yenilecektik. Ya birileri her sene bizi tokatlıyor, haddimizi bildiriyor. Her sene. Aslında burada ibret alınması gereken olay şu. 1. 36 milyonluk kalecin de olsa bir işe yaramıyor. 2. 30-40 milyonluk işte yıllık aylığı 10 milyon dolar olan futbolcu da oynasa bir işe yaramıyor. Arda bilmem ne. Real Madrid'de şu anda paha biçilemiyor. Bonservisi ne kadardır bilmiyorum. Hadi olsun 70. Olsa bile bir işe yaramıyor. Abi 3 tane topçuyla mı oynayacaksın? Hayır. 3'ü 5'i yok kardeşim. 3'ü 5'i yok. Onlar futbolun tanrıları. Siz de futbolun kölelerisiniz. Tanrılar her zaman kazanır. Köleler her zaman ezilir.
Bir ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun.
Ejderha ondan sonra aynı insanoğluna benzer ejderha gördüm ondan sonra. Gazeteciler de şu anda buradalar, ondan sonra yanımdalar. Hayvan ondan sonra ejderhaya benzer elleri var, kulakları var. Malumatınız
Budur. Nasıl normal ligde biz gidip yeniliyorsak milli maçta da yeniliyoruz. Bari yeniliyoruz. Düzgün yenilelim. Oynayın yenilelim. Kafa kafaya oynayın yenilelim. Yani böyle bir salmışlık. Aman zaten herkes yenileceğimizi biliyor. Oğlum Uğurcan hele at. Canan öyle ben. Göğsümü aldım baba. Kim var baba? Bak kafamı çevirdim. Kim var? Ola. Topu çalmışlar. <laughs> Top yok. Ulan nereye? Aha gol olmuş. <laughs> Ya bizimki göğsünde yumuşattı bak. Pas atmak için döndü, topu çaldılar. Bizimki kafayı bu tarafa çevirdi ya. Gol oldu.
Montella, İspanya'dan 6 gol yiyen Uğurcan Çakır'ı maç sonu tebrik etmedi.
Baba, beni hala tebrik etmedin. Lan karbonat beyinli Fikri. Ben seni niye tebrik edeyim oğlum? 7. golden sonra bunu kaleden çıkarttım. Yerine boş damacana koydum. Damacana bundan daha fazla gol çıkarttı ya. Hakem maç sonu herkesi tebrik etti, beni teselli etti.
Ya böyle bir maç yok ya. Böyle bir maç yok ya. Ya kornel atmaya gidip kendi kalende rakip kaleye kornel atmaya gidiyoruz. Kendi kalemizde gol pozisyonu oluyor. Lan böyle bir rezil bir şey olabilir mi ya? Ha? Lan siz bunu nerede gördünüz? Valla siz bunu nerede gördünüz? <laughs> Arda kornel kullanıyor. Baktım tiki taka mı diyeyim, Miki Maka mı diyeyim, ne diyeyim belli değil. Üç kişi birbirine pas attı. Ola Uğurcan'a geldi top. <laughs> Bizimkiler artık geriye koşmuyor. Çevir oradan. <laughs> Ata Demirel'in hayvanlar alemi taklidi var ya. İsmail. <laughs> İsmail defansa sesleniyor. Çevir oradan Hakkı abi. <laughs> <laughs> Dur, dur. <laughs> Şimdi millet diyecek ki abi milli takım 6 yemiş gülüyorsun. <laughs> Ben ona gülmüyorum ya, üzülüyorsun ama yani <laughs> bir maçla gaza gelen bir milletiz ya, buna gülüyorum. Baba tamam bu iş. Baba harikayız. <laughs> Ne oldu? Ne oldu baba? Kaldık ortada. <laughs> Baba. Erzurumlu çocuk şeyde kalmıştı ya asansörde. Ona döndük. Maça giderken Mehter Marşı'yla. Haydi çocuklar, başaracağız çocuklar. Maç bir başlıyor. <laughs> Bizimkiler baba.
Yoksa düşer.
<laughs> Baba. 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 Bilmeseydim. Baba.
<laughs> Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba <laughs> diye. Lan yok böyle bir şey abi ya. Yani karşında 18 yaşında 19 yaşında cala cula çocuk var ya. <laughs> Yani Hakan ne yapsın? Hakan Çalhanoğlu. Baba hiç yok sahada. Vallahi yemin ediyorum var ya, bir tane top attılar araya. Onda da rakip geldi şöyle dokundu. Lan ne yapmış gece, beşik mi salladınız? Ne yaptınız siz? Bilmiyorum yani, çok mu eğlendiniz? PlayStation oynadınız da uykuz mu gelmedi? <laughs> Bak rakip şöyle, bunu Hakan düşün. Tamam mı? Bunu da rakibin eli. Hakan omuzuna değiyor. Hop gitti Hakan. Hakan ne oldu Hakan? Hakan ne oldu Hakan? Türkiye'ye gelmeden Türk futbolcu oldun Hakan. Türkiye Ligi'nde oynamış olsan diyeceğim ki biliyor tabii adam, öğrendi taktiği. At kendini yere. Avrupa'da vermezler ona penaltı. Ama ülke olarak Türkiye'de olabilirsin. Hakem Avrupalı. O kadar kolay değil. Ayakta duramıyorsun. Rezil. Rezil bir futbol ya. Tabii daha fazla ayağa kalkabilmemiz için arada böyle şeyler olabilir demiş. Montella böyle <laughs> açıklamalar yapmış. Ya arkadaşlar, ya biz sizden gidin de tarih yazın istemiyoruz. Bir kere o tarih yazıldı artık bu saatten sonra Türk futboluyla, Türkiye'deki futbolcularla tarih marih yazamazsın. Ama ortada bir gerçek var yapmanız gereken. Yurt dışına ne kadar futbolcu verirseniz verin Türkiye'den, hatta bedava gönderin, bedava gönderin. Bu futbolculardan tamam gelenleri milli takımda kullanın.
Bunları gitsinler yurt dışında idman yesinler, gelip milli takımda birleşsinler. Ya da başka seçenek şu, Türkiye'de 5 sene oynayan ne kadar işte ayağı düzgün mücadele eden futbolcu varsa al onları koy. Ben Gürcistan maçında futbol oynayan, İspanya maçında futbol oynamayan, Fransa maçında futbol oynayan, Almanya maçında futbol oynamayan, futbol tektir kardeşim. Bir kere oynarsın. Yani bir doğrultuda gidersin. %60'da oynarsın. Dersin ki ama %60'da oynuyorum. Baba bir maç %90'da oynuyorsun. Wow diyoruz. Bir maç hiç yoksun. Sıfırın sıfırı. Hani bir dengen olur ya. Bir dengen olur. Allah aşkına ya. Sahada kimse yoktu. Uğurcan'dan başka. <laughs> Şimdi Uğurcan'a millet kova diyor. Bir taraf diyor ki ulan daha ne yapsın adam? Tuttuğu top 10. Yediği gol 6. Onları da yese 16. <laughs> Gene 6-0'la kurtardınız. Tabii dışarı gidenler de var. 4-5 tane de dışarı giden var. Kaleyi gördüler, acıdılar bize. Tabii <laughs> dışarı vurdular. Lamine Yamal, Mamal. <laughs> Bunlar oralardan bırakır mı ya? Saplar geçerler ya Allah aşkına ya. Merhamet edin efendimiz. Merhamet edin. Bize merhamet ettiler. Tabii Lamine Yamal demişken Allah razı olsun. Lamine Yamal Allah razı olsun. Konya'da pasaportunu kaybetmiş ya otelde. <laughs> Ulan Mevlana'nın şehri Konya'da adamın pasaportunu mu çaldı? Adam pasaportunu nasıl kaybetti lan? <laughs> Allah'ını seversen. Ya. <laughs> Lamine Yamal, İspanyol futbolcu pasaportunu kaybetti. Türkiye'den çıkış yapamayan Lamine Yamal mecburen Türkiye'de bir takıma kiralanmak zorunda kaldı. İş adamı Ali Koç, Fenerbahçe Başkanı olduğundan dolayı devreye girdi. Lamine Yamal'ı madem gidemiyorsun bari Türkiye'de oyna diye ikna etti. Yıllık 15 milyon euroya Fenerbahçe'ye imza atan Lamine Yamal artık sarı <laughs> lacivert formayı terletecek. Aslında böyle bir şey olsa çok güzel olurdu da. Ama tabii ona gücümüz yetmez. Ben de güzel bir hikaye uydurdum. Düşündürücü. Bu arada interneti kesmeleri CHP'nin önüne tabii ki olmazsa olmaz.
Kayyum gidecek diye polisin dikilmesi. Ya bu polisler daha düne kadar arkadaşlar bakın, bu polisler daha düne kadar maaşımız az diye ağlıyorlardı. Maaşları az diye ağlayan polisler bugün gelmiş, tamam, CHP'nin önünde kayyum gelsin diye bekliyorlar. CHP'lileri içeri almıyorlar. Sonra CHP'lileri içeri almadıkları için arbede yaşanıyor. İşte İçişleri Bakanı, İstanbul Valisi, dezenformasyonla bilmem ne bilmem ne bakanlığı şeysi devreye giriyor. Vay efendim ortalığı karıştırıyorlar. İşte milleti sokağa çekiyorlar. Kimse milleti sokağa çekmiyor. Siz milleti sokağa atmışsınız. CHP Genel Merkezi'ne girmek isteyenleri sokmuyorsunuz. İl başkanlığına, genel merkezi diyorum. Millet bekliyor sokakta. Diyorsunuz ki beklemeyin. Sizi sokağa kim çağırdı? Oğlum baba gireceğim içeri. Sizi sokağa kim çağırdı? Baba içeri gireceğim. Sizi sokağa kim çağırdı? Ya, çok değişikler yemin ediyorum ya. Ha ne olur. Ekonomistleri dün atmış oldukları tweetlere baktım. Borsanın çakılacağından bahsetmişler ama ben düşünmüyorum borsanın çakılacağını. Geçen hafta kayyum muhabbetiyle bunu denediler zaten. %5, %6 borsa zarar etti. Zaten şu anda o zarar da gittiği için borsa çekilen de önden zaten çekildi. Malı bozdu, çekildi. Yani ben fazla zarar edeceğini düşünmüyorum. Ekonomistler böyle tweetler atmışlar ama altın mesela arkadaşlar 31.500'lerdeydi galiba Cumhuriyet altını. 31.500'lerdeydi. Dün mesela polis CHP il başkanlığının önüne gidince, arbede yaşanınca bir anda ortalık karıştı ve 32 100 küsürlere geldi. Cumhuriyet altını Türkiye'de 32 bin lira arkadaşlar. 32 bin lira. Bundan yıllar önce 3 bin liraya, 2750 TL'ye, 3500 TL'ye aldığımız Cumhuriyet altını şu anda 32 bin lira. Bugün Türkiye'de asgari ücret 22 bin lira. 22 bin lira. Bir Cumhuriyet altını 32 bin lira. Dolar 41 dün gece mesela ya da cuma günü 41.10'larda 41.15'lerdeydi. Bir anda 41.15'lerden arkadaşlar dolar 41.25'e çıktı. Sessiz sedasız. Bir anda. Sabah ne olur bilmiyoruz. Piyasalar nasıl açılacak bilmiyoruz. Ama gidişat şu. Biz bu piyasaların, bu ülkenin acısını çekiyorsak bizimle beraber AK Partililer de bu acıyı çekiyor. Biz aç kalıyorsak onlar da aç kalıyor. Onlar seçtiler. Onlar istediler. Onlar da bizimle bu acıyı tadacaklar. Tamam. Onlar da aynı acıları çekecekler. Bir gün bize yapılan muamele onlara da yapılacak. O zaman da biz izleyeceğiz. Bana ne kardeşim? Siz seçtiniz, seçmeseydiniz diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ha ortada şu bir gerçek. Ben bunu 2 ay ve İmamoğlu 2 ay oldu mu cezaevine gireli? Tarihler konusunda sıkıntı yaşıyorum, kusura bakmayın. Bir şey demiştim arkadaşlar. CHP kapatılacak. Erdoğan gideceğini anladı. Ama CHP'ye kaybetmek istemiyor. CHP'ye kaybetmek istemiyor. CHP'ye kaybetmek istemediği için de CHP'yi kapatacaklar. Ya da kapanmayacak CHP ama böyle güçsüz siyasilerle yoluna devam edecek. Başta İmamoğlu, Özgür Özel ve diğer siyasetçiler başka bir partiye geçecekler veya bir parti kuracaklar ve buradan yoluna devam edecekler. Görünen o. Tabii tek partili sisteme geri dönülüyorsa o zaman hep birlikte hepimiz AK Partili <laughs> oluruz, olur biter. Yapacak bir şey yok. Bakmışsınız bir gün yani AK Parti'nin başına Ekrem İmamoğlu gelmiş. <laughs> Artık CHP'liler ülkeyi yönetiyor. Ya ne yapayım abi ya? Gülmeyeyim, ne yapayım bu rezilliğe? Sizin stresinize stres mi katayım? Bağırayım, çağırayım ha? <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani arkadaş ya. Ülkenin siyaseti de futbolu da 80'lere 90'lara geri döndü. O zamanlar futbolda Kova Yaşarlar vardı ya, 9 tane 10 tane yiyorlardı. <laughs> Şimdi bir gecede hem futbol hem de ülke olarak 90'lara 80'lere geri döndük. Olur böyle şeyler. Olur böyle şeyler. Dur bakalım. Allah sonumuzu hayır etsin diyelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Süper teşekkürden ve katıl butonundan bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi davranın.